Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün hama boncuklarından Minecraft maden itemleri yapıyoruz. Bu itemler zümrüt, demir, redstone, altın, kömür, elmas, lapis lazuli, kuars ve bakır olacak. Önce dışını yapacağız, sonra içini dolduracağız. Bu aşamaları teker teker yapacağız. Her madeni ayrı ayrı yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Bir kolay gelsin alırım ama. Arkadaşlar elmasın dışını yaptık. Şimdi içini dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, elmas bitti. Şimdi sıra kömürde. Başlıyoruz. Arkadaşlar kömürün dışını yaptık. Şimdi sıra içinde. Arkadaşlar kömürü de tamamladık. Şimdi sıra lapis lazulide. Arkadaşlar lapis lazulinin de dışı bitti. Şimdi içine, içine geçelim. Evet arkadaşlar, lapis lazuli de bitti. Şimdi sırada redstone var. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, redstone'un da dışı bitti. Şimdi içine geçelim. Evet arkadaşlar, redstone da bitti. Şimdi sıra demirde. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, demiri bitirdik. Şimdi altına başlıyoruz. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, altının dışını bitirdik. Şimdi içine geçelim. Evet arkadaşlar, altını bitirdik. Şimdi zümrüte geçelim. Evet arkadaşlar, zümrütün dışını bitirdik. Şimdi içine geçelim. Evet arkadaşlar, zümrüt bitti. Şimdi bakıra geçelim. Evet arkadaşlar, bakırın dışı bitti. Şimdi içine geçelim. Evet arkadaşlar, bakır bitti. Evet arkadaşlar, uçlarını da yapalım. Tamam, oldu. Evet arkadaşlar, ilk olduğunda çok sıcak olabilir. Biraz bekleyin, sonra açın. Şöyle açtık. Bakırla zümrüt bırakmadı bizi. O elim yandı. Çok sıcak. Şu şekilde diğerlerini de çıkaralım. Lapis gel buraya.
Şöyle çıkaralım. Evet, lapis lazuli, kömürümüz, elmasımız, redstone'umuz, demirimiz, altınımız ve nether kuarsımız. Evet arkadaşlar, hepsi güzel bir şekilde oldu. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve bir videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.